Merhaba arkadaşlar, Sarı Levye kanalına hoş geldiniz. Bugün elimde bir GM Mobile Discovery var. Bu cihazı almak için 5 nedenden bahsedeceğiz. Bu videonun bir de tam tersi var. GM Mobile Discovery almamak için 5 neden, o da ikna edici güzel bir fikirler arkadaşlar. Şimdi birinci neden arkadaşlar, tasarımı. Tasarımı oldukça şık. Yani burada hiçbir tuş olmayabilir. Kendi GM Mobile Discovery'nin kendi yaptığı 3 tane arayüz. İşte yazısıydı, kamerasıydı, flashlight'ı, işte hoparlörüydü. Güzel bir tasarıma sahip arkadaşlar. Birinci nedenimiz bu. Güzel bir tasarıma sahip olması arkadaşlar. İkincisi de gramı ya, düşük olması diğer telefonlara göre. 130 100 Turkcell TL 130 135 gramdı. Bu 130 gram arkadaşlar. Şu anda tartı yanımda olmadığı için ölçemiyoruz. Şimdi bir de kamerası oldukça, üçüncü nedenimiz arkadaşlar, kamerası çok iyi olmalı. Ben şimdi bir tane fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Ama ön kamerası başarısız arkadaşlar. Ben bir fotoğraf çekeyim mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuna girelim. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ve kameradan iyi olmuyor ama bir saniye. Güzel bir kameraya sahip. Güzel bir böyle yaptığınızda böyle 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 BVM gitti. Sonra buradan geri al yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci nedenimiz buydu arkadaşlar. Güzel bir kamera. Kamera özellikleri olması. Üçüncü nedenimiz arkadaşlar, yani şimdi üçüncü nedeni tekrar söylüyorum. Kamerası iyi olması ve birçok özelliği olması. Mesela Samsung Galaxy Grand Prime'de dokun çek vardı. Bak. Çekti. Sonra işte gülümse hareket, gülümse çekim falan var arkadaşlar. Hem de böyle yana yatırıp da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü nedenimiz buydu. Ve cihazın kapasitesi arkadaşlar. 16 GB olması çok iyi. Yani benim tablet 16 GB iPad 3 biliyorsunuz. O yani Vegas Gangas'ları biliyorsunuzdur. Onu almıyor mesela, bunu aldı ve birçok oyunlarda aldı arkadaşlar. Ben o oyunları sildim geri. Sonra sosyal ağda rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Üçüncü, dördüncü nedenimiz buydu arkadaşlar. Gigabyte yüksek olması. Dur, üçüncü nedeni tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Üçüncü nedenimiz hem gigabyte yüksek olması. Burada micro SD kart bulunuyor. Bu micro SD yani 4 GB ve 16 GB versiyonuna satılmaktadır. Bu micro SD kartla eğer 4 GB ise 32 GB yapabiliyorsunuz. 16 GB de 32 GB yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü nedenimiz buydu.
Dördüncü nedenimiz arkadaşlar. İşte kendi yaptığı arayüzü arkadaşlar. Kendi yaptığı arayüzü o kadar güzel ki yani Samsung ya da iPhone, iPad falan benzetmemişler. Gördüğünüz gibi kendi General Mobile Discovery'nin yaptığı boyutu işte oydu. İşte boyutuydu, uygulamalarıydı, şimdi şehirlerde, telefon olsun. Bu konuda çok iyi General Mobile Discover etkisi. Şimdi bir sonucunda beşinci nedenimiz arkadaşlar, sosyal ağda rahatlıkla gezebiliyoruz. Mesela bir Facebook'a girelim. Şimdi işte böyle rahatlıkla hoppala bak böyle rahatlıkla dolaşabiliyoruz arkadaşlar. Ha bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu General Mobile Discover'ın ağ sorunu var arkadaşlar. Yani uzak bir yerden aşağıda mesela internet buradaysa aşağıda çekemiyor arkadaşlar. Öyle bir kötü şeyi var arkadaşlar. Wi-Fi'si kötü değil. Gördüğünüz gibi rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Messenger, işte Messenger'da, WhatsApp'ta onlar rahatlıkla görüşebiliyorsunuz. Şuradan da Messenger'a girelim. Şu Fokus'una girelim. Bak mesela. Bak. Şu an şerefsiz beni ilgiledi bak. Yaz yazıyorum. Yaz yazıyorum. Hiç sinir almıyor. Güzel olmuş arkadaşlar. Beşinci nedenimiz buydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hatta bir tane de oyun oynayalım arkadaşlar. Videomuzu da öyle sonlandıralım. Bu Playcraft arkadaşlar. iOS'ta yok. Sadece Android'de geçerli. Düşük bir megabyte sahip yer. Ev yapma oyunu Minecraft'ta çok benzetmemiştir. Şimdi ben yaptığım eve göstereceğim. Sonra bir tane ev yapacağım videomu da burada, sonra bir de burada şurada delete var arkadaşlar. Bu şuraya kazıyor. Şuraya götürüyor, bu su. Şu bastığı su alıyor. Sonra burada toprak kazıyor. Şöyle at at böyle yapıyor. At düzüyor. Delete yapıyor. Buradan da menüleri var. Survivor gibi değil arkadaşlar. Şimdi ben size yaptığım evi bir götüreyim size. Evcik. Evcik. Ha bura değil pardon. Neredeydi la benim evim? Evim nerede? Dur evime bir bakalım. Ha evim bura arkadaşlar dediğim gibi. İşte burada meşaleler var akşam yanması için. Bunu söndürüp açabiliyoruz. Hop. Evet arkadaşlar. Burada burası niye boş deseniz burada pencereler mevcut. Hoppala. Minecraft'ta benzetmişler. Dediğim gibi o Survivor modu yok. İşte buradan da duvarlar ev yapmak için burası da su. Orayı öyle yaptık.
Orayı da öyle dizdik. Ve eve bir giriş yapalım. Evin girişi yok. Evin giriş. Çiftlik kapısı arkadaşlar. Çiftlik kapısını koydum. Şöyle kapı açılıyor. Kapı. Ben akşam şöyle bir şey fark ettim. Şimdi bu kapıyı bir daha üstüne koy. Dur. Kapat lan şunu. Tokle. Şunu üstüne bir daha koyarsanız ikili oluyor. Şöyle ikili açılıyor arkadaşlar. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. İşte yatakta uyuyamıyorsunuz akşam olunca. O sadece süs amaçlı kullanabiliyorsunuz. Yatağım işte ışıklandırmalar filan da arkadaşlar. Dedim ya iOS'ta yok, Android'de geçerli 37 megabayt arkadaşlar. Böyle de işte bak kazdığım yer vardı benim, buraya yanardağ yaptık. Menüsü de şöyle arkadaşlar. İşte buradan birçok çiçekli, böcekli falan alabiliyorsunuz. Şöyle kazabiliyorum. Bak şöyle evet. Yani gel bizim bir yanardağ. Yanardağa girdiğinizde ölmüyorsunuz arkadaşlar. Rahat olun. Bir de Minecraft Survivor var arkadaşlar. Onu da mobil oyunlarda çekeceğim. Gördüğünüz gibi akıyor. Akıcıydı. İşte böyleydi arkadaşlar. Şöyle çıkabiliyoruz. Çıkan lan. Çık. Bir tane de oyun oynayalım dedim arkadaşlar. Böyle yükselebiliyoruz. Yüksel, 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 yüksel. Sonuç bu. Ha bir tane ev yapalım. Gelin sizlere. Ha bak. Ben size kendi yaptığım ev bu arkadaşlar. Şu anlık. Kendi yaptığım ev. Bir tane daha yapmıştım. Hadi gel biz bir tanesini yapalım. Nereye yapalım? Nereye? Kayıtta kalıyor arkadaşlar. Onu da biraz önce şu alan oldukça iyi. Oraya bir tane yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi menü. Taşımızın rengini seçelim. Taşımızın rengi arkadaşlar şu olsun. O benim favorim. Şimdi favorim. İn aşağı. Dediğim mobil oyunlar 8 işte kaçıncı bölümde kaldıysa o pek bölümü hatırlamıyorum. Onun için özür diliyorum. Şimdi gelin evden hemen şurası hazır olmuş. Hemen evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle yükselelim. Şöyle açaltalım. Hemen şöyle hızlıca hoppala. Şuraya hızlı. Şuraya bir tane daha. Şuraya bir tane daha. Şuraya bir tane. Şuraya döşemeyi unutmuşuz. Sonra bir tane şuradan geçelim. Ve şimdi hızlıca bir tane yapıyorum arkadaşlar. Ben videoyu fazla kısaltmak istemiyorum. Ben şuraya falan yapacağım arkadaşlar. Bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, durdurdum. Şimdi böyle bir şey şekli oldu. Şurayı da hızlıca yapalım. Arkadan dışarıda şey yapıyorlar arkadaşlar. İşçiler çalışıyor yani. Kentsel dönüşüm olarak sesler geliyorsa bunun için sizden özür diliyorum. Ve şuramızı yaptık mı hocam? Yaptık.
Şuramızı yükseltelim biraz. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Şunu çek, şunu yap, şunu yap derseniz yaparım. Yani video şey olarak yani elimdeki yani bir tane kötü bir tane eskilerden kalma yani günümüzde de kullanılan bir tane Nokia'yı inceleyeceğim ama serisini bilmiyorum. Şöyle bir tane ev oldu. Şöyle tam giremezsem de oldu işte. Evet, evin şeklini aldırmasını gösterelim size. Bize yeter abi. Şu ışıklandırmayı da göstereceğim şimdi size. Şimdi ışıklandırma şöyle arkadaşlar. Bak mesela burası şimdi karanlık ya. Şuradan meşalemizi seçiyoruz arkadaşlar. Şuraya aydınlattı, görüyor musunuz? Şuraya aydınlattı. Burayı aydınlattı. Kameradan gözükmüyor olabilir. Özür diliyorum. Şurayı da lan döşeme döşeme. Aman koy. Neyse, tövbe estağfurullah. Şimdi şurayı hemen hızlıca yapalım. Ya hay. Kime korna çalıyorsun lan sen? Bunda işte o ölme yok. Bir Survivor var, onu da gösterince yaparım size. Gel la gel. Oğlum. Evet arkadaşlar, böyle bir şekle sahip oldu evimiz gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir kapısını açalım. Evet, evet, evet. Şimdi içerisi böyle küçük ama olsun. Evimiz böyle arkadaşlar. İşte buraya istersem yanardağ yapabilirim. Yanardağ da yapayım mesela size bir tane. Yanardağ evimiz mah mah olacak ama olsun. Şimdi çıkla. Merdivenler de var ha, değil mi? Bak şimdi. Ya bu değilmiş. Neyse suyu göstereyim bir dakika. Dur. Ha su. Bak. Bak bak bak. Bak şimdi bu tokluya bastım mı arkadaşlar? Su oluyor. Her taraf suyla doluyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biraz daha bunu çekeyim dedim. 5 neden ve GM Mobile Discovery almamak için de 5 neden. O da ikna edici bir güzel bir video. Ve Sarı Levye kanalını takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum ve hoşça.